Evi çekip çeviren kadın, çocuğu büyüten, besleyen kadın, kocasını büyütüp besleyen yine kadın. Tabii büyümesi gerekiyor erkeklerin. Bütün çocuğun okul işleriyle ilgilenen kadın, üstelik bir işi varsa kadın, işe de gidiyor aynı zamanda. Niye askerlik yapsın ya? Kadınları baş tacı yapacağınıza inanarak bunları söyledim. Ama yani gerisi de fazla gelir yani bir kadın için.
Kadının olduğu her yer güzeldir. Ne diyorlar? Bu ülkeyi de kadınlar kurtaracak, aileyi de ayakta tutan kadındır. Alınsın tabii.
Yakıştıramıyorum kadınlar. Hani asker oluyor ama askerlik başka, hani görev olarak. Ama kadınların askere gitmesi yanlış. Nasıl bir camide bir kadının namaz kılması, arkada böyle insanların olması yani erkekleri şey yapar, tahrik eder. İşin gerçeği bu yani. Savaşı kaybederiz yani.
Vallahi benim gençliğimin hayaliydi. Olsa keşke yani.
Vallahi bu durumda, hele ki şu zamanda hiç sanmıyorum. Ortalık o kadar kötü ki kadınlar tamam, tabii ki o duruma geldiğimiz zaman tabii ki kadınlarımız da gitmesi lazım ama şu ortamda ben hayır diyorum.
Vatanım milletim için öyle bir şey çıkarsa giderim.